Dedim bunu vallahi elimden bir kaza çıkacak şimdi. Al götür şunu.
Özür dilemeye geldik tatlım. Lütfen beni affet artık, dayanamıyorum. Hem maçı kazandık, baklavaları yedik. Hepsini ben yedim, dayanamadım. Ama lütfen unutalım bunları artık. Lütfen affet beni.
<laughs> Bu çocuk evde tek başına <laughs> duvardan duvara attı kendini. Nasıl bir pişmanlık, nasıl bir şeylik olamaz ya. Uykularında seni sayıklıyor. Clementine, je ne pe kadaka, Clementine diye, Clementine diye senin adını sayıkladı.
Ay, gerçekten adımı sayıkladın mı?
Sen ne diyorsun? Adını sayıklamak bir yana ağlama duvarına döndüm ben ya.
Şişindi şişindi, nerede benim küt saçlım, nerede benim Clementine'im diye ağladım.
Şişmiş zaten baklavaları yemekten homini gırtlak. Neyse, çok ağladın mı?
Çok ağladım.
Oy.
Hadi gel gel, hadi bir barışın ya. Bir kaynaşın ya, bir karmaşın, öpüşün barışın ya. Ha, güzel güzel. Hadi daha fazla zaman kaybetmeyelim ya. Biliyorsun yani pekmez amca kör kendisi. Kör biliyorsun tuttuğunu.
Good boy. Come on. Come on boy. Good boy. Sushi. Sushi. Please. Please come here. Come here. Oh. Oh. Burnuma pis kokular geliyor Sushi. Come on baby. Sen benim, sen benim gözüm olacaksın. Sen benim kulağım olacaksın Sushi. Come on baby. Come on good boy. Gel buraya Sushi. Oh, oh, oh.
Öf, öf.
Hoş gelmişsiniz.
Ha, hoş geldik, hoş geldik. Çok hoş geldik vallahi.
Ee, Sarı Kara Fatma'yla danışıp küpeleri benim oğurlamadığıma inandırabildiniz.
Ha inandık. Yok be, nerede inandırdık? Ne ikna etmesi? Hiçbir şey yapamadık ya.
Ama mənə söz vermiştiniz. Yaxşı o vakti o Sarı Kara Fatma'yı buraya çağırarsanız mən özüm onunla danışaram.
Cazibe Allah'ını seversen bir dur ya. Senin o küpelerin yüzünden karakola düştük.
Karakola düşüpsüz.
Evet, adamlar bizi hırsız sandı. Karakola düştük.
Abicim sen bana orada fırsat verecektin. Ben arayacaktım İş İşleri Bakanı'nı. Ha.
Ulan sana buradan bir kafa atarım. Allah canımı alsın. Ankara'ya tarifeli uçarsın ha. Direkt masasında maruzatını söylersin şeye. Orada kimse artık.
Yaxşı, e, sakit olun. Mən sizə çay qoyum. Sonra mənə hər şeyi danışarsınız, hə?
Lan aşağı hadi hadi sen koy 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 koy. Bununkine siyanür koymayı unutma. Bol bol koy.
Ben o İş İşleri Bakanı'nı bir arayayım. Ha.
Ya hasta mısın oğlum sen? Hasta mısın sen?
Nazlı! Bebeğim! Nazlı!
Buradayım babacığım.
Naz, Nazlı! Aa! Ah!
Buradayım babacığım, mutfaktaydım.
Yavrum, nereden çıkıverdin sen birdenbire böyle? Hı? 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 Nazlı?
Babacığım.
Yavrum, o benim benim yardımcım. Bunun adı Sushi. Bu eğitimli bir köpek. Bak, bak artık o beni gezdiriyor. Ben de onu gezdiriyorum. Neredeydin sen Nazlı? Hı?
Mutfaktaydım baba.
Mutfakta mıydın?
Evet.
Hı, neden Nazlı dediğimde gelmedin Nazlı?
E duymamışım babacığım.
Bak gözlerime Nazlı.
Ay.
Görüyor musun babanı?
Ben görüyorum baba. Sen beni görüyor musun?
Hayır, göremiyorum. Ama burnuma pis kokular geliyor. Sushi, bıraktın mı?
Yahşi cazibe, Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem. Benim için.